Siz de video çekmek istiyorsanız şimdi ben size söyleyeyim. E, Play Store'a girin, oraya bir sürü harf büyük ama yani bütün harfler büyük.
G bir
A, a, burada bu arada kaybettik. Konuşamadım. Ee,
G bir red yazın.
evet G bir Red ama hepsi büyük. Şu anda birazcık bekleyin, sonra da orada şey yapın, her şeyi izle izin ver var ya, işte oraya basın, al sana işte.
Yükle.
Evet, sonra sonra video çekebilirsiniz, sonra da YouTube'a yükleyebilirsiniz arkadaşlar.
Tamam. Ortadaki şey var ya.
Evet.
Oradaki şeye giriyor. Orada şey bir şeyler yazıyor, hepsine izin i, i, izin ver diyorsun.
Ya gel, ya gel birazcık senin yüzünü görsünler ya. Evet arkadaşım, bu işte yüzün.
Hepsine izin ver diyorsun. Sonra e, kam kamerada kendini göstermek istiyorsan kamerada her şeye izin veriyorsun, o kadar.
Evet.
Oy, oyunlarda çekebiliyorsun valla.
Evet. Lan yanlışlıkla oyundan çıktı. <laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla oyundan çıktı. <laughs> Arkadaşlar. Yan, yanlışlıkla oyundan çıktım arkadaşlar. <laughs> Dur şöyle bir gireyim. Evet bakın arkadaşlar, burada ne yapıyor burada bilmiyorum. Bu arada bu arkadaşlar bu.
Pim pata pim pim pata pim pim.
Bu yani şarkı.
Tum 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 tum.
Evet arkadaşlar, ben savaşçı seçiyorum.
Bak ne yazacaksınız bunu aratmak istiyorsan Sigma Boy X Brainrot yazacaksınız.
Oo.
Bu kadar çıkıyor.
Yani.
Ama
Aa.
evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kapattım.
Valla bu yapıyor. Ben aynı yapacağım arkadaşlar. Ben
Çünkü ben de iyi video çekiyordum, onu kapattım.
ben beş altı saatlik çekeceğim vallahi videomu.
Sen ne diyorsun ben?
Tabi şarjım bit bitmezse.
Ya bunu paylaştık zaten. Oğlum şarjın kaç amına koyayım?
Lan ne ne küfür ediyorlar?
Ben küfür ediyordum.
Video çekiyorum ha.
Ben de küfür çekiyordum.
Bu arada arkadaşlar siz böyle laflar söylemeyin.
Yoksa annenizden mükemmel bir uçan tekme yiyip ölebilir.
Özellikle özellikle anne ve babalarınızı söylemeyin. Bir de Allah.
Yoksa yoksa ba babanız. Hemen sizi dur dur.
Bu arada arkadaşlar yanında bir sapık var ya, ondan öyle diyor.
Aynen.
<laughs>
Sapık diyor valla.
Çünkü on video çekmeden önce kötü melleğe kimdi o zaman? <laughs>
Ne?
Ama video çekiyorum niye dedim?
<laughs> Ya Allah.
Ya basma ya.
Arkadaşlar bu salak lan.
Allah Allah.
Yemin ediyorum salak.
Aa, dur.
<laughs> Yemin ettim.
Dur şimdi.
Ama böyle gözükmüyor. Nasıl yapsam ortaya koysam daha iyi olur. Ortada şu an
Kefo baba vanda tike vanda vara.
onda var diyor bu salak ya. Yemin ediyorum bu salak.
Ne diyorum? <laughs> Sensin o. elli beş elli üç şarkısı.
Başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar benim evim böyle.
elli beş elli elli beş elli üç şarkısı.
Elbette şöyle üstüne sıçarım ha.
Aa, küfür etti. Hadi.
Brr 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 pata pim pim pata pim pim pata pim pim.
Bir şey diyeceğim beyler, bunu aratmak istersiniz. elli beş elli üç değil, yüz saatlik çıkıyor.
Arkadaşlar şu an bakacağım hangisi daha iyi diye ondan karar vermeye çalışıyorum.
Varez.
Şu an arkadaşlar ben yarın video çeksem niye söyleyeyim mi? Birazcık benim işim çıktı da ben Yakup'la birazcık parka gidip zıkkım geleceğim. <laughs> Yani o yüzden
Beyler videoyu izlemeyin. Küfür ediyorum ben.
vallahi Yakup'un da izlemeyin ama lütfen çok eme emeğime karşı ne olsun bana bana bir like ve abone gelin ne olsun arkadaşlar. Vallahi yorumlara yedi Türkiye yazanı da davet edeceğim Nusbir Allah.
Hem
Ama tabi yok, tabi varsa
ama bir şey diyeceğiz.
vurma. E eğer yoksa da eğer yoksa da zaten ben size hemen söyleyeyim. Önce bir sizin Happy Mod varsa yoksa yoksa da yoksa da Brawl Stars'ı senin Play Store'a girin, orada hileli Brawl Stars yeni alsanız Brawl çünkü şu an birazcık bekleyin orada tamamlasın.
Go.
Sonra da gerek bak arkadaşlar bu da şarkıda işte bir yarrak diyor. Şimdi çıkacak.
<laughs> Bak arkadaş, Happy modunuz yoksa Happy mod yüklemeyi bilmiyorsunuz.
<laughs> Ben dedim zaten salak.
Happy la Google'ı açın. O da Happy Mod yazın.
Google. Bu arada o Google değil ha, Google.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ben ben yani <laughs> ben ben yarın ben yarın video çekeceğim arkadaşlar.
Evet onu açın sonra. Ben oluyorum.
Yani.
Çünkü burada küfür söylüyor ondan.
Evet.
Evet.
Yani şu Yakup bir gitsin sonra ben sanki sanki çekerim sizi, tamam mı?
Evet sonra da babam gelir, bu ses ne? Bu ses ne? Vallahi sana bir vurur uçur.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim arkadaşlar, bu salak.
Ay. Vallahi salak dedi, salak dedi. Bir, bak videolar C R yedi yazarsanız katılın ha bu videoya.
Evet. Hatta şey yazın. C R yedi Türkiye yazanı davet edeceğim ve eğer davet et, et etmek istemezsem tabii ki de size geleceğim.
Evet arkadaşlar, elli beş elli üç yazarsanız da davet edebiliriz sizi. Tamam. Bir şey diyeceğim. elli beş elli üç de yazsalar davet ederim.
Evet arkadaşlar, benim bir sapık sapık arkadaşım geldi.
Bir tane daha sapık arkadaş. <laughs> Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyoruz.
Dondurma yiyor. Evet arkadaşlar, çünkü benim sapık arkadaşım geldi.
Hadi ka kapat kapat oğlum videoyu, Allah Allah tükürecek herhalde.
Yani baba baba arkadaşlar, bu arada bu şarkı halen daha iyi.
Oğlum hadi giriyor giriyor.
Lan bu arada şarkı hala yarrak diyor. Lan.
<laughs>
Hani bize mi gerekiyor şarkı? Of ya.
Ne oldu?
Oğlum ben videoyu nasıl kapatacağım?
Dur dur.
<laughs> Arkadaşlar dur video. Ha bay bay. Oğlum bay bay diyeceksin. <laughs> Ay.
Brrr.
Hadi oynayak.
Oh, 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 bir şey gördüm. Yok artık. Yok artık. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bir şey diyeceğim. Tevfik'imin ultra efsanevi çıkar, çıkartabiliyoruz.
Yemin et.
Çıkartabiliyoruz da yüzde yüzde sıfır sıfır birde oluyor.
Oğlum zaten
Birisi birisi çıkartmıştı, videoda göstermişti.
ben biliyorum onu.